Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi astrolojide... <laughs> Gene olmadı Dilek.
Astronomi.
Astroloji o.
Kapatmıyorum, devam et.
Ama oraya makaslayamayız. Kapat kapat dur.
Ya hayır.
Kapat kapat kapat. Olmadı. Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi Nuray Sayar'ın hocası, Yıldız'da <laughs> keşfeden insan. <laughs> Hocam hoş geldin, astronominin uzmanı hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin hocam?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam, sağ olun. Hocam yıldızların her yerini biliyor gerçekten. Hadi gelin şimdi iki yüz sekizi tanıyalım. Çık. Merhabalar, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün ekranların aranan yüzü gördüğünüz gibi e, hocam Gazi Üniversitesi'nden doçent hocam Önder hocam var. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk İlyas, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam, sağ olun. Kendisi yıldızlara yön veren Nuray Sayar'ın hocası. <laughs> Size tanıtmak istedim. Haydi iki yüz sekiz tanıyalım. Aracımız gördüğünüz gibi yani B segmentinin en şıkı, en yakışıklısı diyoruz. Gerçekten öyle. Yani ben baktığım zaman <laughs> gerçekten araçtan etkileniyorum. Yani güzel bu anlamda. Ön ızgarası gayet güzel. Yani bu artık yeni araçlarda bu moda oldu, öyle söyleyeyim. Ee, G T modellerinde şu ön pençe dedikleri üç şekilde led farların tasarımı biraz daha farklı. Ee, bu G T'nin bir tık altı olduğu için bu şekilde dizayn edilmiş. Ee, bir de şu ayrıntı var ama mesela ben burada bir e, handikap görüyorum. Dezavantaj benim için ama tabii kişilerin tercihine göre. Çünkü tamponlarımız e, her yanaşmada sürtme ihtimali olan yerler buralar. Yani bu anlamda Renault'da da var bu, Megane'da, Clio'da da yeni far tasarımlarında onların da bu şekilde. Bunu da bu şekilde yapmışlar ama yani burada herhangi bir dokunmada sonuç olarak kırılabilecek düzeyde buralar. Bu, bu tasarımın burasını ben açıkçası bir dezavantaj olarak görüyorum ama tabii kişilerin tercihidir. Biz gözlükler grubu olarak devam ediyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi aracımızı...
Gözlük takmayanı dövüyorlar mıydı?
Evet, bizim çekimlerde hocam <laughs> gözlük takmaya sıkıntı olacak. Şöyle yakın çekime gelelim istersen. Hocamla birlikte tanıtalım. Aracımız bir iki motor, yüz otuz beygir, sekiz ileri bir şanzıman var değil mi hocam? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
E sekiz sekiz ileri. Bundan önceki versiyonlarda E altı altı ileri şanzıman kullanılıyordu.
Evet.
E, üç silindir, yüz otuz beygir, iki yüz otuz e, tork.
Hı hı. Evet.
E, bayağı da kuvvetli bir araba.
Maşallah torkuna kadar hepsini vakıfız yani hepsi.
Evet, tabii.
<laughs> Hoca olunca böyle araştırıyoruz.
Otomobil severiz.
<laughs> Evet, evet.
Otomobil seviyorum, evet.
Peki hocam bu yokuşta vesaire herhangi böyle motorunu beğenmediğin, çekiş kaybı olan bir şey, herhangi bir şey hissediyor musun?
Ya çok uzun süre kullanmadık ama ben hiç öyle bir çekiş kaybı, gitmem, solda kalırım, hiç öyle bir sıkıntısı olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten hafif bir araba.
Evet.
Ee, aynı motor iki bin, iki bin sekizde de kullanılıyor.
Evet.
Ee, fazlasıyla yeterli.
Yeterli.
yüz beygirlik versiyonları da var zaten bu araçlarda.
Anladım. Evet. Evet. Bu şekilde.
Onlar da tercih edilebilir tabii.
Anladım. Ben de yani tek dezavantaj demeyeyim de artık yeni nesil araçlar böyle. Yani üç silindir olduğu için biraz vibrasyonlu çalışıyor. Rolanti ve motor sesini hafiften duyabilirsiniz. Bunlar normal şeyler. Bu araçların karakterinde var. Geçen de söylemiştim. üç silindirin karakteri biraz böyledir. Bu bilgiyi de vermek istedim. Kullanıcının görüşü çok daha önemli bu konuda. Ben hocama biraz söz vermek istiyorum. Hocam ee, tekrardan merhaba.
Merhaba.
E, aracı sen kullanıyorsun. Ne kadar oldu? Kaç kilometre oldu alanı şu anda?
Aracı, e, aracı ben kullanmıyorum. Aslında eşim, eşim için aldım. Daha çok eşim kullanıyor.
Evet.
Ben e, sadece bir uzun yol yaptım.
Evet.
E, dört bin kilometre geçti galiba.
Samsun'a gittin geldin değil mi?
Samsun'a gittim geldim. Hani var evet.
Orada rampalar da bayağı var. Evet. Evet.
E, bir bakalım nedir ne değildir diye. Uzun yol yapabilir miyiz acaba küçük bir araçla diye denemek için gittik daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
dört bin dört bin iki yüz kilometre falan oldu. Eşim şehir içi kullanıyor.
Hı hı.
E, memnunuz.
Evet.
E, yani bir e, hanım kadın arabası olarak da ideal.
Evet. İdeal değil mi?
Beğeniyoruz.
Evet. Peki hocam yani yakıt verileri vesaire tutuyor mu bu anlamda? Bakıyor musun? Ölçüyor musun herhangi?
Yakıt verileri genellikle tutmuyor zaten.
Tutmuyor. Evet.
E, tahmin ediyorum yedi buçuk litre civarında dolaşıyoruz şehir içinde ama biz e, sadece şehir içinde dört beş kilometrelik bir mesa- mesafeyi gidip geliyoruz.
Evet.
Yani motor daha e, tam olarak ısınmadan stop etmiş oluyor.
Evet. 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 Evet.
Dolayısıyla biraz yakıt verileri bizde fazla oluyor olabilir.
Evet. Evet.
E, tabii ki fabrika verileriyle tutmuyor.
Doğru, doğru, doğru. Gayet. Bir de tasarım olarak da çok şık. Ben o anlamda beğendim gerçekten. Bu B sınıfında gerçekten en yakışıklı diyebiliriz buna gerçekten bu anlamda da güzel e, araç. Peki senin gördüğün bu araçta hani artı eksi nedir? Yani şu da olsa iyi olurdu dediğin bir özellik vesaire var mı?
E, bu Allure Selection paket e, G T'nin bir altı, e, G T yoktu.
Bu bir en dolunun bir altı herhalde değil mi öyle? G T. Evet.
O zaman zaten kısıtlı, e, iki bin yirmi bir Nisan'ında almıştık.
Hı hı. Hı hı.
E, G T e, o zaman yoktu. Bu vardı sadece.
Evet.
E, G T olsaydı belki G T alırdık. G T'nin bundan paket olarak biraz daha fazla e, donanımları var.
Evet. Hı hı.
E, olmasaydı Eksikliğini aradığım bir şey yok <laughs> e, aslında.
Evet.
E, eksi olarak şeyi söyleyebilirim. Peugeot'un geri görüş kamerası çok e, piksel olarak yüksek değil. Onu söyleyebilirim.
Hmm, rahatsız ediyor o anlamda.
E, çok rahatsız etmiyor. Yani H D anlamda film izleyecek halimiz yok. Geri görsek yeter. <laughs> Geri görsek yeter. Ee, onun dışında bir eksisini hissetmedik. Daha aracı çok uzun bir sürede kullanmadık.
Evet.
Uzun kullanım sonucunda ne olur, e, trim sesleri gelir mi gelmez mi onları da bilmiyorum.
Evet. Peki B segmenti bir araca göre yani bu viraja giriş dengesi, çıkışları, hani e, yol oturaklılığı, süspansiyon sistemi, bunlardan memnun musun? Nasıl yani? Eksi artı gördün.
Ben e, otomobil seven bir adamım. İyi araştırırım. Yani e, alırken de bayağı araştırmıştım.
Evet.
E, kendi sınıfında hatta üst sınıfla bile yarışabilecek e, derecede diyebilirim.
Değil mi? Evet.
Yani eğer spor amaçlı kullanacaksanız. E, bu rakip olarak Polo'yu ben e, hani kendisi kendisiyle karşılaştırmıştım.
Evet. Tabii.
E, sonra eşim bunu beğendi.
Bir de bu hocam şey olarak ben şöyle biraz inceledim. O zaman da ilk çıktığı zaman da incelemiştim. iki bin sekizin sanki küçük, küçültülmüş versiyonu gibi bir şey oluyor değil mi?
Evet, iki bin sekiz zaten doğru hatırlıyorsunuz.
Yani yanlış mı hatırlıyorum acaba sen söyle. Aha.
E, iki bin sekiz zaten aynı altyapıda yükseliyor. B S U V.
Minikleştirmişler gibi, minik dev.
Evet, iki bin sekizde zaten bunun B, B S U V, aynı motor, aynı, aynı şanzıman iki bin sekizde de kullanılıyor.
<laughs> Evet. Mevcut. Evet doğru. Gayet güzel bir araç. E, aracımızı inceleyelim diğer detaylarını diye geçelim. Evet, şimdi arkasına geldiğimiz zaman bu pençe pençe olayları, yani <laughs> benim bildiğim en güzel pençe Subaru Impreza'dır benim gönlümde yatan. Yani Monster videolarını izleyebilirsiniz <laughs> gerçekten. Pençe odur da yani burada bir pençe olayıdır gidiyor ama bence de güzel yani o kadar da arabayı kötülemeyelim, gerçekten bence de hoş tasarım. Yani sınıflarına bakarsak sınıflarında şu geçişler, şu far detayı gerçekten hoş ama yani biraz daha abartmayalım bu olayı. Alt tarafını görüyorsunuz. Alt tarafında gerçek egzozlar var. Bunlar e, gerçekten artık benim beğendiğim olaylar. Yani gerçek egzoz olayı, çünkü bir difüzör takılıyor. Hiç hoş olup gözükmüyor. Araba arkadan böyle sanki V sekiz gibi <laughs> ama hiçbir alakasız bir şey oluyor. Gayet güzel. Bir de bir artı daha vermek istiyorum bu anlamda. Şöyle yaklaşırsak bagajı görelim. Ee, bagajda bakın çoğu arabalarda artık stepne falan koymuyorlar. Stepnesi de var. Ve dört lastiği de Michelin. Şimdi yandan göstereceğim. Ben başarılı buldum. Bagaj hacmi genişliği de güzel. Yani ben gene düz tabirlerle şu kadar litre bu kadar litre demeyeyim. Gene yaklaşık orta boy iki valiz alabilecek düzeyde bir bagajı var. Geri vites gördüğünüz gibi ama yine kirlenmeye müsait bir yer. Bu anlamda başarılı değil bence.
Spoiler detayı da gerçekten hoş. Hani bu piyano bilek kaplama gerçekten bu dışarıda da kullanılmış. Hem rüzgarlığında bu anlamda hem de bu orta geçiş anlamında çok şık tasarım olmuş. İçinde de güzel bir led freni de var. Bu bir Yan detaylarında aracın yani G T'den ufak tefek farkları var. Yani aslında bana göre bir artı bu. Yani ben yeni nesil araçlarda ince yanağı sevmiyorum. Yani o araçta on yedi jant kullanılmış, bunda on altı jant kullanılmış ama şu yanak seviyesi uzadığı için sürüş konforunu arttırıyor ve lastiklerde balon yapmıyor. Bu da önemli bir şey. Burada G T logosu oluyor öbürlerinde. Ee, arka camları renkli. Piyano bilek kaplamalarımız gene var. Ee, ayna gene siyah oluyor. Tabi burada göremiyorsunuz ama cam tavan da var normalde ama cam tavanı da yok bu araçta. Ee, bence gayet güzel, yine yeterli. Aracın içi gene gayet şık bir tasarıma sahip. Yani bu piyano bilek kaplamaları gerçekten benim hoşuma gitti. Karbon kaplamaları var bu arada. Ee, yan kapılarda birazdan göstereceğim. Onlar da karbon kaplamaları ve e, koltuk dizaynları da çok güzel. Koltuklarında e, hem kumaş hem deri karışımı yeni ama dikiş hatları belirgin yapılmış. O da çok şık gözüküyor. E, vites zaten dediğim gibi bu araç iki bin sekizin hemen hemen küçültülmüş Jeep gibi düşünebilirsiniz bu anlamda. S U V bir araç gibi. E, tasarım olarak da güzel. Yani bana göre e, ekranın içi de yeterli. Hani ben dediğim gibi düz tabirlerle konuşmayı seviyorum size. E, G T'deki gibi e, hayalet ekran yok, düz bir ekran var ama bence bu da güzel. Yani bu standartlara göre gayet başarılı. F bir vitesimiz var. Buradan manuel olarak da zaten aracı manuele geçirip kullanabiliyoruz. Burada bir on iki volt çakmaklığımız var. E, şurada da şöyle bir güzel bir torpidomuz var. Hem burada cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. E, hem de şuraya koyup cep telefonunuzu rahatça dik pozisyona koyup şöyle önünüzde görebiliyorsunuz. Bu ayrıntı da güzel olmuş. İki tane U S B girişi var. Ee, ve diğer mod kullanımları burada. Ee, hava akışları, klima vesaire, ön, ön arka cam, ızgara çözücüleri. Bu anlamda da güzel olmuş. Hani bazıları şunu eleştiriyorlar. Yani şu direksiyon yapısı gösterge kadranını etkiliyor diye ama yani olabilecek düzeyde çok da öyle etkileyen bir şey değil. Yani şu anda ben rahat dijital ekranı görebiliyorum. Ee, bir iki tane değişiklik daha söyleyeyim. Yani G T'lerin de şuralarında L E D ve hani dokunmatik oluyor. Bunlar da biraz daha manuel. Aynalarında gene e, güneşlik anlamında şey yok. Işık, ışıkları yok. E, içi de güzel tasarımı bence. Gayet iyi. Hız sabitlemesi vesaire hepsi mevcut. Ben beğendim. Burada da görüyorsunuz sürüş modları var ve el frenimiz elektrikli. Gördüğünüz gibi burada üç tane e, sürüş modu var ve bardaklığı var burada. Arka bölümü de yani fena değil aslında. Şu girinti gerçekten iyi olmuş bu anlamda. Yani dizleriniz çarpmıyor ve güzel bir detay. Hani baş mesafesi güzel. Hani oturma alanı gerçekten güzel. Yani yanda bir kolçak olsun isterdik ama kolçak yok bu anlamda, ama B segmenti bir araba. Çok da fazla bir şey beklemiyoruz. Gayet güzel. İki tane de U S B girişimiz var. Araç parametrelerinden böyle gidip diğer özelliklerini görebiliyorsunuz. Ee, ve telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Apple CarPlay, Android CarPlay de var bu araçta. Gösterge kadranı da gene gayet dediğim gibi şık. Biraz önce söylemiştim. Buradan gözüküyor. Start stopumuz var. Direksiyon da yani güzel bir malzeme. Eski Peugeot'lara göre bence biraz daha şık yapılmış. Daha iyi. Bir nevi daha. Bugün aracımızda yokuş testiyle başlayalım istedim. E, aracımız zaten sekiz ileri tam otomatik bir şanzıman değil mi hocam? O şekildeydi.
Evet, sekiz ileri.
Yani geri kaçırmıyor. Biz test ettik ama gene de sizin için bir daha test edelim. E, ön taraf alabilir miyim? Evet, kamerayı şöyle. Bakın ayağımı çektim şu anda araçtan. Gayet dik bir yokuş burası şu anda. Duruyoruz. Herhangi bir kaçırma vesaire herhangi bir şey gördüğünüz gibi yok. Hatta araba ileri gidiyor. Yani ben frene basayım şöyle. Gayet başarılı burada. Şöyle vereyim. Çıkış yapalım. Yani ufak ama pire gibi <laughs> hocam. Gayet şık. Gayet sağlam gidiyor araba. Şimdi ben şöyle ölçüyorum, bakıyorum, tartıyorum arabayı. Gerçekten hani kendi segmentinde bayağı performanslı. Yani şu anda yokuştayız. Ona rağmen mesela bakıyorum şöyle kaldırıyor, hemen araba burnunu kaldırıyor gidiyor yani hiç öyle bir tepkime gecikmeleri yok. Tabii üç silindirin biraz motor sesi geliyor benim gördüğüm vibrasyon. Bir de şöyle bir durum var. Yani e, tamam sekiz ileri bu araca konulmuş. Güzel bir şey ayrıntı. Ama hani bu segmentteki bir araca göre fazla bir şey. Yani altı ileri yedi ileri bu araçları yeterli. Çünkü bunları uzun yol, çok aman aman uzun yol aracı değil. Şehir içinde bayanların tercih ettiği biraz daha bir araç. Hani bu anlamda bir eksi değil ama hani yani gerekli olmayabilir. Çok elektronik girdikçe çünkü araçlarda sıkıntılar artıyor.
Peugeot'un da geçmişi bu anlamda mazisi çok iyi değil ama şu anda yeni yüzüyle, yeni şekilde gerçekten bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Biz de gerçekten bunu beğendik. Ee, tabii zaman içinde neler olacak, neler bitecek onları göreceğiz. Sen ne düşünüyorsun hocam? Aracı aldın. Araç dört bin dört yüz kırk dört kilometrede daha. Bir yıl oldu.
Evet, ben çok e, kullanma fırsatım olmadı doğrusu ama kullandığım süre içerisinde ben beğenerek kullanıyorum.
Hı hı.
E, yani keyifli, küçük bir araç, e, ikinci araç olarak kullanılıyor bizde.
Evet. Senin beklentilerini karşılıyor herhalde.
E, yani keyifli bir araç, şehir içerisinde beklentilerimi karşılıyor.
Bir de sen o mesela hocam Samsun'a gittin. Hocam Samsun'u vardı. Yani oradaki mesela o, o çakallı rampaları yanlış hatırlamıyorsam o Menemenci'nin olduğu bayağı bir rampa var aslında orada.
Evet, ben e, Çakallı'dan da gitmedim, Ilgaz'dan gittim hatta.
Çıkış var yani. Öyle mi? Oo.
Orada daha fazla e, yokuş vesaire var. Ya hiçbir sıkıntı yaşamadım yani dediğim gibi.
Hmm. Evet, evet, evet.
Keyifli de bir araç. E, tabii ki bir C değil yani onlarla karşılaştırmak vesaire mü- mümkün değil bu anlamda.
Tabii.
Yani hem konfor açısından hem performans, fiyat performans açısından baktığınız zaman şehir içerisinde kullanılacak ideal araçlardan bir tanesi.
Evet. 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 Ama mesela şey yapmıyor. İçi sıkmıyor insanı ve böyle bir hakikaten küçük bir S U V araç kullanıyormuşsun gibi şirin ve dolu böyle geliyor size.
Evet.
Aynı zamanda F bir vites de var bu araçta. Ee, yani güzel. Ee, görüyorsunuz şu anda şeyleri e, donanım olarak da güzel. Buradan manuel olarak da manuel e, ve D modunu buradan da geçirebiliyorsunuz aracın. Hem de buradan F bir olarak da karşılaşabiliyor. Ben beğendim. Tasarım olarak zaten en yakışıklısı. Bu konuda da bir ödülü var diye biliyorum hocam, değil mi? Dış tasarımının.
Avrupa iki bin yirmi birde Avrupa'da B sınıfında galiba ödülü var.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yılın arabası seçilmişti.
Hı hı.
Ee, ödülü o bildiğim kadarıyla.
Evet. Ben bir de şu gösterge kadranı ufak bir eleştiri yapmak istiyorum. Yani şu dijital e, ibre olmasa gerçekten biraz sıkıntı olabilir. Yani hararet göstergesi çok solda ve hani e, çok küçük ibarelerle gösterilmiş. Hani gözden kaçabilir ve şeylerde zor okunuyor bu anlamda. Hız kadranındaki e, analog göstergeler biraz zor okunuyor ama dijital olduğu için oradan kurtarıyor araç. Öyle söyleyeyim. E, Yani ben ivmelenmesi falan biraz önce de hocam biraz yüklenince araba hemen yüz yirmi yüz otuz kapatıp çıkıyor yani. Ve süspansiyon sistemi gerçekten çok başarılı. Ben amortisör süspansiyon sistemini gerçekten çok beğendim. Yani C sınıf araçlar gibi böyle insanı vurmuyor. Mesela bak şimdi köprü geçişlerinden geçeceğiz. Araba öyle sarsmıyor yani. Ee, başka araçta vurur arkası.
Şöyle, ben biraz aracı yormayı severim. Yani öyle çok e, sakin kullandığım da söylenemez.
Hı.
Denerim de yani. E, o anlamda da şey, işte baştan kayayım, arkadan bırakayım gibi şeyleri görmedim yani arabanın. Yani baş ne tarafa e, soksanız o tarafa gidiyor yani.
Evet. Bak.
O anlamda da iyi.
Hocam şu, şuralarda bile sözünü kestim ama bu tırtırlar var bakın. Tırtırlarda araba bayağı bir ses vermesi için. Tır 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 tır.
Evet, o biraz lastikten de kaynaklanıyor olabilir. Üstündeki lastikler bayağı şey, Michelin.
Evet. Ha Michelin demiştim bir de orijinal lastikleri.
Belki ondan da kaynaklanıyor olabilir. Değişse belki daha farklı bir versiyonla karşılaşabiliriz. Bilmiyorum, onu da denemek lazım.
Evet, evet. Yani arabaya bakın şöyle bastıralım bir. Sesini de duyun.
Şu anda araba yüz yirmiye hemen çıktı. yüz on yedi küsürde yani. Ve hissettirmiyor da yolu yani. Ben şöyle yavaşlayayım yine hız limitlerine uyma açısından. Ama araba hem tepkimesi güzel hem de e, mesela bazı araçlarda çok rüzgar sesi alıyor hocam. Bunda ben çok onu hissetmedim bile.
Rüzgar sesi yüz otuzdan sonra e, sol taraftan tabii biraz rüzgar sesi alıyor.
O olabilecek düzeyde.
Dediğim gibi yani bu fiyat performansı B sınıfı bir araç.
O Clio'larda kronik hatta o rüzgar sesi.
Evet.
Bunda şey değil yani.
Yani rüzgar sesi almayan D sınıfı aracı alacak. <laughs> Diyecek. Ona parasını verecek.
Doğru söylüyorsun hocam. Gayet güzel, keyifli. Yani biz beğendik aracı. Dilek eşim de şu anda bize çekim yaptığı için ee, put gibi duruyor ya.
Evet Dilek, sen
<laughs> Dilek sen de
sen senin
Bir yandan telefon,
kendi izlenimlerini söyle.
senin fikrin de önemli. Bir kadın gözünden.
telefonum da çaldı biraz önce ama neyse.
Olsun, biz amatör imkanlarla bir şeyler yapıyoruz.
Ee, genelde ben zaten hani ön kısımdan böyle agresif, arka kısımdan kalçalı araçları severim böyle. Ee, iş dizayn olarak da güzel. Hani beğendim. Arkada çok rahatım şu an.
Hocam tavuk mu tarif ediyor? Arkadan kalçalı mutlu. <laughs>
Dizim falan gayet rahatım. Oturuşum gayet rahat.
Evet.
Ee, ön olarak da beğendim. Yani görüş açısı falan gayet iyi.
Yani dış mesela Dilek bunda rahat çekim yaptı hocam.
Evet.
Normalde <laughs> arkada çok zıpladığı için hani böyle dıngır dıngır dıngır
Mesela
Hmm.
mesela oradan bile test edebilir insanlar, anlayabilirler. Bizim mesela diğer çekimlerimize bakın, arkada mesela bayağı bir Dilek sallanıyor. Ha biraz da tecrübe kazandı tabii, o da e, ayrı bir olay ama.
ve çok e, içeride çok ses gelmiyor. Hani geçtiğiniz yerlerde köprü üstünden tık tık böyle sesler gelir ya, o şekilde gelmedi.
Evet. Doğru, doğru. Evet. Genel olarak biz beğendim, beğendik bu aracı. Ee, puan olarak hocam on üzerinden kaç veriyorsun ve bitiriyoruz?
Puan olarak ne?
Ben on üzerinden dokuz veriyorum. Yani kendi sınıfına göre konuşuyorum ama.
dokuz veriyorsun. Evet, evet. Ben de on üzerinden dokuz veririm bu araca, gerçekten güzel. Dilek sen kaç veriyorsun?
E siz o kadar verdiyseniz ben de verdim dokuz.
<laughs> Peki.
Dokuz buçuk verdim hatta.
Anladım. Bu kısa testimizi de bu şekilde bitirelim. Sevgiler. Evet, bugün gördüğünüz gibi iki yüz sekizi tanıdık. Ee, garip bir araba yani. Aslan parçası, aslan pençesi, böyle kafam karıştı. <laughs> Benim bildiğim gene Subaru Impreza diyorum bu anlamda. Ama tasarımı gerçekten şık. Bugün de Önder hocamla beraberdik. Sağ olsun geldi, bizi kırmadı. Ee, kendisi benim öz abim gibi çok sevdiğim bir insan. O yüzden ona da çok teşekkür ederim. Hocam sağ ol, yine çok teşekkür ederim. Bu araç için ne, de, ne demek istersin son olarak düşüncelerin?
Estağfurullah, her zaman seve seve. <clears throat> Bir Mercedes C L A iki yüz değilse de küçük aslan Mercedes'i aratmaz diyorum.
<laughs> Böyle kapatalım.